Vatan Partisi'nin Aydınlığa Çıkış Bildirgesi. Büyük Türk milleti, virüs belası var, ekonomide zorluklar var, güvenlikte vazgeçilmez görevler var. Türkiye'nin gündemi zorlukları yenmektir. Zorlukları kesinlikle yeneceğiz. Halkımızın sağlığını ve ekmek teknesini korumak için kamuculuğa mecburuz ve üretim devriminin eşiğindeyiz. Yaparız dedik mi yaparız. Başaracağız. Halkı virüs belasından kurtarmak, gıda güvenliğini sağlamak, ekmek teknemizi korumak, güvenliği sağlam tutmak ve eğitimi sürdürmek için milli direnme ekonomisini derhal inşa etmek durumundayız. Emperyalizme bağımlı borçlanma ekonomisinde ısrar, çırpınmaktan başka bir sonuç getirmiyor. İşçi ve çiftçiden, esnaf ve tüccardan sanayiciye kadar bütün üretici sınıflarının kurtuluşu için kalıcı çözüm el birliğindedir ve kamuculuktadır. Tasarrufu arttırmak, yatırımı büyütmek, ülkemizin bütün üretim olanaklarını kullanmak, bütün emek güçlerini seferber etmek zorundayız. Emek seferberliği için çalışma arzusunu ateşlemek, geniş emekçi yığınlarına dayanmak gerekir. Kaynakların halk için verimli kullanılması amacıyla biricik çözüm, üretim odaklı, planlı karma ekonomidir. Karşılaştığımız zorlukların üstesinden gelmek için devlet ve toplum disiplini şarttır. Devletin ve milletin bütün güçlerini seferber etmek görevimizdir. Bu amaçla halkı örgütlemeliyiz. Değerli vatandaşlarımız, değerli üreticiler, Türkiye bu dar boğazdan tek başına AK Parti hükümetiyle çıkamaz. Bununla birlikte AK Partisiz bir hükümet de kurulamaz. Amerika'nın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı dışlayan hükümet projesine bağlananlar, Türk milletinin çoğunluğunu karşısına alıyorlar. Bunlar PKK ve FETÖ ile ittifaktan başka bir siyaset bulamıyorlar. Türk milleti buna izin vermeyecektir. Halkın sağlığını ve ekmek teknemizi korumak için milletin büyük güçlerini birleştiren ve zorlukları paylaştıran bir hükümet biricik çözümdür. Üretim devrimi ve Türkiye'nin güvenliği, üreticilerin milli hükümeti yönetiminde başarılacaktır. İstiklal Savaşımızın ve Cumhuriyetimizin devrimci önderi Mustafa Kemal Atatürk büyük esin kaynağımızdır. Milletimizin çeşitli kavimleri ve inançları birleştiren imparatorluklar birikimi, devlet ve ordu kuruculuğu bize her zaman gerekli olan tarihsel mirastır. Vatan Partisi olarak üreticilerin milli hükümetinde sorumluluk üstlenmeye hazırız. Üretim devrimi programımız Türkiye'nin gündemindeki çözümdür. Milletimizi kucaklayan ve Türkiye'yi Avrasya ülkeleriyle birleştiren siyasetlerimiz ülkemizin önünü açtı. Zorlukları yenmedeki tecrübe ve kadro birikimimizle ve geleceğimizi emanet edebileceğimiz örgütlü gençliğimizle her görevin üstesinden geliriz. Türk milleti Ergenekon destanında olduğu gibi büyük bir seferberlikle dağları yaracak ve aydınlıklara ulaşacaktır.
Ergenekon'daki demirci Vatan Partisi'dir. Türk milletinin değerli öncüleri. Zor zamanda vatan bizden görev bekler. Vatan Partisi'ne üye ol. Zorlukları birlikte yenmek için bir adım öne çık. Vatan Partisi'ne üye ol. Millet bizden çözüm bekler. Umut taşımak için Vatan Partisi'ne üye ol. Çocuklarımız ekmek bekler. Ekmek teknesini korumak için, üreten sağlıklı Türkiye için Vatan Partisi'ne üye ol. Artık zamanı geldi. Üreticilerin milli hükümeti için Vatan Partisi'ne üye ol.